Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle kutluyorum sizleri. Evet, şimdi sıra Yengeç burcumuzda. Kanalıma abone olmayı, katıl butonumu tıklamayı detaylı fallar için unutmuyorsunuz. Ve yükseleni yengeç, güneş burcu yengeç olanlar da dinleyebilir. Ay burcu yengeç olanlar da dinleyebilirsiniz. Her burçtan biraz etkileşim geliyor üstümüze ve bizi etkiliyor. Ay tanrıçası geldi. Gizli saklı yaptığınız işler var. Bunlar ortaya çıkacak. Gizli duyguların ortaya çıkması, yüreğinizin, evinizin aydınlanması, maddi sıkıntınızın azalması, bir yerden para girişleri var. Dikkat edin, ay gökyüzündedir, parlar. Siz de parlamaya hazır olun dedik sevgili yengeçler. Böyle bir enerjiyle giriyorsunuz. Evet, burada bir yükseliş sizi de bekliyor. Bakın burada kuşunuz da yuvaya oturmuş, kanatlarını açmış, size güzel haberler getiriyor. Özellikle S harfinden gelecek bu haberler ve güzel haberler gözüküyor. Uzun yolunuz var diye görüyorum. Atınız şahlanmış, dileğiniz muradınız oluyor. Bir misafiriniz gelebilir, bir arkadaşınız. Bu kişiyle sevinebilirsiniz ya da bir yolun başında bu insanla görüşebilirsiniz. Ve güzel haberleriniz var. Yeni başlangıçlar bekliyor. Bir bebek resmi çıkmış. Bir hamilelik haberi alabilirsiniz. Artı bir de yeniden başlamak, yeniden yapmak ve sevgiyle bir araya gelmek var. Mutluluk kabarcıkları var. Çok mutlu bir Haziran ayı sizi bekliyor. Ay doğuyor hanenize ve sevinç gözyaşları var sevgili yengeçler. Hem iş adına, kariyer adına hem de aşk ve sevgi adına diyorum. Ve bakalım ara kartlarımız neler söylüyor. Hemen size de bir Rumi çekelim, öyle başlayalım. Kararsızlık enerjisi var. Bir karar verip verememe durumları var burada. Bunu netleştirirseniz çok mutlu olacaksınız. Hangi yöne gideyim, nasıl gideyim diye böyle bir enerjiyle var olacak Haziran ayında. Ama siz kararınızı netleştireceksiniz. Sen ve sevdiklerin güvendesiniz dedi. Burada ay kartımız ve burada da bu durum sizi imana çağırıyor dedi. Güven kartı geldi ve burada baharın dördü var. Şükret, kutlayacak çok şeyim var. Derin huzur ve mutluluk duyguları, memnun bir kişisel yaşam dedi. Melek peri kartlarımız, güzel şeyler geliyor.
Empati kur. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan kararlar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma. Gerçekten ne istediğine karar vermeniz gerekiyor. Kararınızı netleştirmediğiniz sürece acı çekeceksiniz yengeç burçları. Tutku kartı geldi. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan dedi kartlarımız.
Çürük dedi, benim de çürüktü, üstüne kaplama yaptı.
Ve tanrıça kartımız da mavi, döngüler ve ritimler. Vücudun ritimlerini, enerji seviyelerini ve duygularını onurlandır dedi tanrıça kartlarımız. Sarı meleklerimiz gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Güç sizde sevgili yengeçler. Ve mavi melek kartımızda toprak şövalyesi. Sadık, adanmış, onurlu, kibar. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır. Koruyucu melek geldi burada. Gerçekten de. Ve burada da dinarların yedilisi var. Yarın deme, nice yarınlar geçti dedi. Ne yapmak istiyorsanız harekete geçin. Ertelemeyin. Çünkü bunun getirisi yok artık dedi. Yarına çıkacağımızı bile bilmiyoruz. Sevgiyle anıyorum. Sevgiyle gönderiyorum sizleri de yengeçler. Işık olsun, şifa olsun, gönlünüze neşe, sevgi de olsun. Hoşça kalın, şen kalın. Sevgiyle kalın.